Değerli izleyenler merhabalar. Bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Ereğli Haberleri ve Ereğli Haber Merkezi olarak. Şimdi şunu ifade edelim. Bizim bulunduğumuz nokta Ereğli'ye bağlı Aşıklar Mahallesi yolu üzeri üçüncü kilometre. Şimdi size CUMAOĞULLARI çiftliğini tanıtacağız ama iddia ediyoruz efendim. Ereğli'de Kurban Bayramı'nda bu işi bizim üzerimize yapan yok diyor Cumaoğlu yetkilileri. Neden olduğunu şimdi onların açıklamalarıyla da göreceksiniz. Hemen şunu ifade edeyim. Bakın dedim ya, burası Aşıklar Mahallesi yolu üzeri CUMAOĞULLARI Çiftliği. Ereğli'de değerli izleyenler, Ereğli'de sadece bir yerde e, yerimiz var. Yani burası. Buradan başka herhangi bir noktada şubemiz ya da yerimiz yoktur CUMAOĞULLARI Çiftliği olarak. Bakın Aşıklar Mahallesi yolu üzerinde bu tabela, yani CUMAOĞULLARI Çiftliği tabelasını görüyorsunuz. Hemen yan tarafa giriyorsunuz ve burada da sizin için özel olarak yapılan hizmetten faydalanıyorsunuz. Tekrar tekrar üzerine basarak söylüyorum. CUMAOĞULLARI Çiftliği'nin Ereğli'de başka bir yerde şubesi yok. Tek yerleri Aşıklar Mahallesi yolu üzeri üçüncü kilometre. Bakın ben kameranın önünden çekildim. Şu devasa alanı görüyorsunuz efendim. Bu büyük alanlar büyük şehirlerde normalde Büyükşehir Belediyesi tarafından halka sunulan hizmetlerde olur. Ama Ereğli'de yalnızca CUMAOĞULLARI Çiftliği'nde var. Hem bu kadar rahat, hem bu kadar geniş, hem de bu kadar hizmetin olduğu yeri bulamazsınız. İddia ediyoruz çünkü onların daha önce Kurban Bayramlarında, bayramlarında verdiği hizmetlere biz bizzat gazeteciler olarak şahidiz. Şimdi bu bilgileri bir Yasin'den alalım. Yasin Bey merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba Özcan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ee, CUMAOĞULLARI Çiftliği dedik.
Tekrardan. Evet, tabii ki.
Çiftliğimizin girişinden dedik ki bu tabelayı gördüğünüz yerden hemen sol tarafa sapın. Başka bir yerde şubemiz yok.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Şimdi bir sen istersen tek tek anlat. Şubeden bahsedelim, yani başka bir yerimizde olmadığından bahsedelim.
Evet, tabii.
Ardından işlemleri nasıl yaptığınıza ve vatandaşlara ne tür imkanlar sunduğunuzla devam edelim.
Tekrardan hoş geldiniz Özcan Bey. Öncelikle bizim müşterimiz olan olmayan bütün hemşerilerimizi, Ereğli esnaflarımızı burada davet edip ikramlarla karşılamayı şeref biliriz.
Evet.
Şöyle başlayayım konuşacağım şeye.
Tabii.
Bizim işletmemiz CUMAOĞULLARI Çiftliği olarak yaklaşık dördüncü senedeyiz.
Hı hı.
Daha öncesinde İstanbul'a yine Babamgil, dedemgil bu işi yapıyordu. Bunun devamında biz de CUMAOĞULLARI Çiftliği olarak bu işletmemizi kurduk. kırka seksen büyük bir kesim tesisi olarak hizmet vermekteyiz.
Ereğli'de e, tek herhalde değil mi? Bu.
Ereğli'de şöyle bu büyüklükte, bu hizmette, bu titizlikte proje olarak tek yer ve kurbanda kurban kesim, kurban gününde kurban kesim ruhsat alan tek işletmeyiz.
Evet. Evet, büyüklük olarak soruyorum ben. Hı hı.
Onun haricinde hiçbir yerde işletmemiz, kurumumuz bulunmamakta.
Evet.
Tek kurabileceğiniz iletişim numaramız da beş yüz otuz iki yedi yüz seksen dört yetmiş sekiz yirmi beş.
Şimdi o numarayı arkadaşlar zaten alt banttan verdiler.
Evet.
Bunu ifade edelim. Dilersen seninle şöyle yavaş yavaş yürüyelim hem de bilgi verelim.
Tabii, tabii.
Evet, sen anlatmaya devam et kıymetli kardeşim. Evet.
Ee, şimdi mezbanemiz kurban standartlarına uygun, kurban kesiminde etin yere değmeme hususunda toplamda on beş dakikalık bir süreçte dörde bölme işlemi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun devamında bizim parçalama hattımız
Hı hı, hı hı.
yaklaşık kırk metre kesim hattımız, devamında yirmi beş metre parçalama hattımız bulunmakta.
kırk metre kesim attı, yirmi beş metre parçalama attı.
Evet. Evet, toplamda.
Evet.
Biz parçalama hattını yirmi beş metreye kurarken hayvanların aynı anda üç dört hayvanın aynı anda çıkmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Yere et değmeden makinelerimizle titizlikle kesimlerini sağlamaktayız.
Hı hı, hı hı. Evet. Evet.
Burada da şu an bulunduğumuz yerde de hayvanımız patoklardan geliyor.
Tabii.
Yatırma kabinlerine giriyor.
Hı hı.
Burada kıbleye dönüp vekaleti alındıktan sonra hayvanımız yukarı caraskarla yukarı kalktığında, hatta girdiğinde kesinlikle etin yere değmeme hususunda biz de titizlik gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle etimiz yere değmiyor.
Hayır, tabii kesinlikle değmiyor. Ta ki hissedarlarımızın eşit bir şekilde kemiklerini, etlerini teslim alana kadar hiçbir el değmeden şöyle e, kesim kasaplarımızın haricinde hiçbir müdahale olmadan müşterilerimize teslim ediyoruz.
Hı hı.
Şu hususta da mezbanemiz kurulurken zaten şu anda da gözüküyor.
Hı hı.
Sene içerisinde sadece kurban gününde, ilk gününde bütün kesimlerimizi bitiriyoruz. İkinci veya üçüncü günde sarkma Allah'a şükür olmuyor. Kurban gününde ertesi seneye kadar aynı titizlikte, aynı düzende kurban işletmemiz duruyor. Gelen müşterilerimiz kurban işletmesini görmek istediğinde eğer gayet Aşıklarköy yolu üzerinde üçüncü kilometrede CUMAOĞULLARI Çiftliği adı altında haricinde bir isim veya bir işletmemiz bulunmayarak burada hizmet vermekteyiz.
Sadece CUMAOĞULLARI yazan yer.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Başka bir işletme, başka bir isim, hiçbir şey yok.
Tabii ki. Önemli baskı yaptığımın önemli bir husus olarak onu belirtmemin nedeni de farklı bir şekilde buradan hani e, Hitap değil ama müşterilerimizi yanlış kaporalandırma, yanlış ödemeleri önleyebilmek adına buna vurgu yapmak zorundayız. Tabii önemli olan mezbahanenin nasıl düzen olduğu, hayvanların randımanları. En önemli husus da parçalamanın nasıl olduğu bizler için en önemli husus.
Hı hı.
Müşterilerimiz evet hayvana bakıyor, alıyor, Allah kabul etsin, kurban kesiliyor ama en önemli husus, tekrarlayayım, parçalama. Parçalamanın nasıl yapıldığı. Parçalama hattımız burası kırk metrelik bir kesim hattı. Devamında yirmi beş metre boyunca aynı anda üç dört hayvan parçalanmış, hisselenmiş, kemikleri, etleri hazırlanmış şekilde müşterilerimize tartılıp teslim ediliyor.
Aynı anda kaç hayvan kesiliyor peki?
Aynı anda şu an üç tane hayvan kesiliyor. Aynı anda şöyle yirmişerli hayvan olarak kesiliyor ama teslim edilirken üçerli dörderli olarak hayvanlarımız teslim ediliyor. Yani şu demek, yedi hisse olursa yirmi bir hisse, yirmi dört hisse aynı anda teslim edilmiş oluyor.
Evet, vatandaş sadece birkaç dakikada hayvanını e, eşit şekilde parçalara ayrılmış olarak tekrar alıyor değil mi?
Şunu da söyleyeyim ince ayrıntı olarak.
Hı hı.
Bizim bu dörde bölme kesim hattı boyunca vekalet verildikten sonra dörde bölünmesi on beş dakika. Gerçekçi konuşmak gerekirse on beş dakikada bu hat boyunca kesim ilerliyor. Hayvanlar askıda etiketlenmiş, sıralar karışmayarak hijyenik bir şekilde devam ediyor. Parçalama hattına indiğinde tabii ki bunlar ayrı ayrı kemikleri, etleri, karaciğer ve kalbi ayrı poşetlenip ayrı tartılıyor. Bu incelik, bu hususa dikkat ettiğimiz için tabii ki bu on beş dakikalık süreç devamında da on beş yirmi dakikalık bir parçalama sürecinde bir hayvanın vekalet verildikten sonra en maksimum, en zor da bir saati buluyor. Yani müşterimiz dokuzda buraya geldiğinde randevu olarak on civarında kavurmasını, pilavını, bütün ikramlarımızı yemiş, gölgede çadırımızın altında bizleri kesim boyunca izleyip takip etmiş bulunuyor.
Evet.
Toplam süreç bir saati buluyor.
Evet. Şimdi e, hani e, biz de şahit olduk gazeteciler olarak daha önceki kurban bayramlarında gerçekten de gelen vatandaş Cumaoğulları çiftliğinde yapılan hizmetten o kadar memnun ki şimdi bile daha işte bayrama nereden baksanız kurban bayramına iki ay var.
Tabii.
Vatandaş şimdiden bu hizmetten yararlanmak için geliyor, adını yazdırıyor değil mi?
Tabii ki şöyle e, bir durumumuz var. Bilmeyen insanlar oluyor veya e, işletmeyi bilip böyle bir durumun olmadığını bilen insanlar var.
Hı hı.
Biz randevu olarak çalıştığımız için kurban müşterilerimiz kurban aldıktan sonra veya duyduktan sonra bizleri arayıp sıra yazılımı, hisse kayıt sıra yazılımı oluyor. Satışlarımız başladığında da bu insanlara, müşterilerimize, esnaflarımıza, Ereğli'nin dışından da birçok var.
Teyit ediyoruz, bildiriyoruz. Buyurun gelin, satışlarımız başladı diye insanları haberdar ediyoruz. Neden? İşletmeden her şeyden memnun olup bu durumundan haberdar olmayan kişiler için önceden bir fırsat, önceden bir kayıt alıp almaması önemli değil. İşletmemizi görsün, hayvanlarımızı görsün. Bizler için önemli olan o. Eğer alacak olursa da işletmemizde kalmış oluyor. Erken sıra kaydı oluyor. Yani birinci hayvana yapılan işlem neyse emin olun yüzüncü hayvana da yapılan işlem aynı titizlikle aynı derece.
Zaten buraya gelip de o hizmeti gören vatandaşın e, almamak gibi bir e, düşüncesi olduğunu e, hiç sanmıyorum.
Tabii.
Peki son olarak neler söyleyeceksin CUMAOĞULLARI ile ilgili?
Şöyle e, CUMAOĞULLARI Çiftliği olarak biz isim veya insanları değil, biz bir kurum olarak sıfatlandırılmak, CUMAOĞULLARI Çiftliği olarak hizmet vermek için mücadele ediyoruz.
Hı hı.
Bu mücadelemize tabii ki Ereğli'deki, Ereğli dışındaki esnaflarımız ve insanlar için, müşterilerimiz, kurban sahiplerimiz için bu durumu, e, bu durum için elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi bizim işletmemizin neticelendirmek, ifade etmek gerekirse CUMAOĞULLARI Çiftliği olarak Aşıklar Köyü yolu üzerinde üçüncü kilometrede CUMAOĞULLARI Çiftliği olarak telefon numaramız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz seksen dört yetmiş sekiz yirmi beş olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Bizim bu numaramız veya işletmemizin haricinde başka bir kişilerle olan diyaloglarda veya pazarlıklarda, kapora, para durumlarında, maddiyat konusunda bir sorumluluğu girmiyoruz. İletişim numaramız olan bu numaradan bizlere ulaştıklarında bütün konumlarını, bütün ince ayrıntısına kadar hisselerin durumlarını, hayvanların durumlarını biz kendimiz belirtiyoruz.
Evet. Değerli izleyenler, şimdi dediğim gibi zaten bakın arkadaşlar da alt bantta e, numarayı vermişler. Ben özellikle teknik arkadaşlardan da rica edeceğim. Şimdi e, tüm bu dakikalardan bu yana anlatmış olduğumuz hizmetlerin bir görüntüsü var. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda çekilen bu görüntüler var. Şimdi bu güzel görüntülerle, yani CUMAOĞULLARI çiftliğinin işte bayramda vermiş olduğu o güzel hizmeti, görüntüleri ekranlarınıza getirelim ve bu güzel görüntülerle yayınımızı sonlandıralım. Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Can Bey, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.